Hoş geldin. Yeni yeni bol beğeni yapalım. Bizim buradan gelen yani. Mersin'in kışı olmuyor. Bizim buranın kışı var, soğuk. Donu var, karı var.
Ee, çıktılar.
Ne oldu ya? Yedi bunu alamadık mı arkadaşlar?
Evet, bu yıl öyle oldu. Yaz geç geldi diyor.
Heh, şöyle ya. Evet gençler, hadi bakalım ekrana bir tıklayın.
Doğalgaz yakıyordu.
Şu yedi bunu bir alalım. Tıkla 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 tıkla. Sekiz olmuş bak. Sekiz tane bunu oldu. Haydi bakalım.
Nisan, da Mayıs'ın yarısına kadar bir doğalgaz yakıyor.
He, tok. Düzgün bir şey söyle sormuyorlar ki konuşsan.
Tıkla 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 tıkla. Arkadaşlar karşı taraftakiler ya konuşmuyorsa bu tarafa geliverin. Boş verin.
Allah Allah.
Konuşmuyorsa bu tarafa gelin arkadaşlar.
Gitmeyin gitmeyin.
Ben cevaplarım. Gelin bu tarafa. Gelin bu tarafa, ben cevaplarım ben.
Ay sen çok güzel
Ben de mi attım?
Sen de çok konuşuyorsun yazmış bak biri.
Hoş geldin bu tarafa. Haydi bakalım. Aynen, konuşmuyorsa bu tarafa gelin arkadaşlar. Tıklayın bakayım haydi. Hadi şu sekiz bunu bir alalım.
Sen evli misin?
Tıklayın, tıkla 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 tıkla, şu sekiz bini alalım ha.